Günahlarım, günahlarım bende kalsın. Günahlarım benim olsun. Son bir intihar denemem var, varsın olsun. Ölebilsem adım Empiti konsun. Toplayın aşıkların üzerine adını yazdığı, çoktan kurumuş bütün ağaçları. Yakın hepsini aynı anda. Atın bedenimi içine. Yıllarca dinmesin ateşim. Cayır cayır yansa da bedenim, korkarım tekrar geleceğim. Gelip hiç üşenmeden yine seveceğim. Yine bir vakit diliminde bekleyeceğim. Sonrasında yeniden o ateşin içine yürüyeceğim. Önceki demlerden farklı olmayacağım. Günahlarım bende kalsın. Günahların benim olsun.